Evet kardeşlerim, sizlerle beraber Avrupa tarihinde geldik sanayi devrimine. Sanayi devrimi deyip geçme. İngiltere'de ortaya çıktı biliyorsunuz. James Watt'lar, bilmem neler, kardeşlerim buharlı makinalar, iplik eğirme makinaları, bunları bularak başladılar. İngiltere'de ortaya çıkan sanayi devrimi kardeşlerim ortalığı kasıp kavurdu. Şimdi gelin isterseniz sizlerle beraber sanayi devriminin nedenlerine, sonuçlarına şöyle bir göz atalım. Osmanlı Devleti'ne etkisine bir bakacağız. Çünkü bize soru olarak gelirse Osmanlı Devleti'ne etkilerinden, Türk tarihine etkilerinden gelecek. O yüzden de dikkat etmemiz lazım buna. Gelin bakalım kardeşlerim. Osmanlı Devleti'ne etkilerini sona atıyorum. İlk önce nedenler, sonuçlara bir göz atıyoruz. Kardeşlerim, sanayi devriminin nedenleri nerede ortaya çıktı? İngiltere'de. Sanayi devrimi coğrafi keşiflerin ve Rönesans'ın etkisiyle oluşuyor. Coğrafi keşiflerle birlikte yeni yeni yerler keşfedilmiş, yeraltı yerüstü kaynakları sömürülmüş ve ardından kardeşlerim Rönesans bilim ve teknik alandaki ilerlemelerle birlikte fabrikalar özellikle kardeşlerim ön plana çıkmaya başlamıştı. Ve Rönesans hareketleri aydınlanma çağını ön plana çıkartacak, bilimsel gelişmeler artacak. O bilimsel gelişmelerin yanında işte sanayi devrimi yavaş yavaş gerçekleşecek. Coğrafi keşiflerinde etkisi var. Rönesans'ın da kardeşlerim sanayi devrimine etkisi var. Peki ne oldu? Kol gücünün yerini makine gücü aldı. Önceden insanlar kol, kas gücüyle işleri görüyorlardı. Ama şimdi makine gücü var kardeşlerim. Aynı zamanda maliyetler düştü. Makine gücünün devreye girmesiyle birlikte, makinalaşmayla birlikte maliyetler düşecek ve üretim artacak. El tezgahında yapılan ayakkabıyla fabrikada yapılan ayakkabı bir oluyor mu? El tezgahında Ahmet amcam sabahtan akşama kadar beş tane ayakkabı yaparken İngiliz John kardeşlerim düğmeye bir basıyor, binlerce ayakkabıyı bir anda üretiveriyor. Sevgili kardeşlerim, küçük el tezgahları büyük imalathanelere dönüşecek. Aynı zamanda bakınız demiryolu ağı oluşturulacak. Buharlı kazanlar, buharlı makinalar, lokomotifler, gemiler. Bakın taşımacılık çok önde, çok büyük bir ilerleme kaydedecek kardeşlerim sanayi devrimiyle birlikte. Fabrikalaşma artıyor. Fabrikalar kuruluyor. Fabrikalarda işçi sınıfı ortaya çıkıyor ve o işçi sınıfının haklarını korumak için sendikal faaliyetler başlıyor.
Aynı zamanda kardeşlerim, insanlar köyden kente göç ediyorlar. Niye? Şehirdeki Ahmet iki araba almış, bir ev almış, biz yabanımız yoğumuz bu tarla, işte biz de göç edelim diyen köydeki insanlar kardeşlerim şehirlere fabrikalarda çalışmak üzere göçe başlıyorlar. Çarpık kentleşmeler, şehir nüfusunun artması kardeşlerim sanayi devriminin beraberinde getirdiği noktalar oluyor. Aynı zamanda komünizm ve sosyalizm gibi akımlar kardeşlerim ortaya çıkacak. Sağlık alanındaki hizmetlerin gelişmesiyle birlikte, sağlık sektörünün gelişmesiyle birlikte, bakın sağlık sektörünün gelişimiyle insan ömrü de uzayıverecek. Önceden küçücük mikroplardan insanlar ya yataklara düşüyor ve ölüp gidiyorlardı. Ama şimdi tedaviler, kardeşlerim ilaçlar, sağlık sektörü gelişiyor. Artık hastalığın nedenlerine iniliyor, teşhisler konuluyor ve böylece insan ömrü de ne yapıyor? Uzayıveriyor. Peki sanayi devrimi, adını verdiğimiz bu devrimin Osmanlı'ya etkileri neler? Asıl önemli nokta bu. Kardeşlerim, coğrafi keşiflerin olumsuz etkisi var, Rönesans'ın olumsuz etkisi var, reformun olumsuz etkisi yok. Sanayi devriminin de olumsuz etkisi var. Mesela Avrupa malları Osmanlı pazarlarına hakim olacak ve senin verdiğin kapitülasyonlar yüzünden, senin verdiğin imtiyazlar, ayrıcalıklar yüzünden, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi denilen o halt, o nane yüzünden kardeşlerim Osmanlı pazarlarına yabancı mallar egemen olacaklar. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin ekonomisi dışa bağımlı hale gelecek. Aynı zamanda kardeşlerim Osmanlı Avrupa'nın açık pazarına dönüşecek. Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi, tekel usulünü yedi vahiti bitiren sözleşme. Sevgili kardeşlerim, Osmanlı Avrupa'nın yarı sömürgesi durumuna geliyor. Ham madde ihracatıyla mamul madde ithalatı artıyor kardeşlerim. Ham madde ihracat, dışarıya satıyoruz pamuğu ve dışarıdan kardeşlerim işlenmiş gömlekler, kazaklar alıyoruz. Kendimiz üretmiyoruz, Avrupa üretiyor, bize satıveriyor. Sevgili kardeşlerim, küçük el tezgahları kapanıyor. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin önde gelen esnaf teşkilatı olan Lonca Teşkilatı bitiyor. İşlevini yitiriyor. Hey gidi Lonca Teşkilatı, bak çöktü gitti sanayi devrimiyle birlikte. Aynı zamanda kardeşlerim üretim duruyor, işsizlik artıyor ve dış borçlanma süreci başlıyor. İlk dış borcu Kırım Savaşı'nda Abdülmecit döneminde İngiltere'den alacağız bu arada. Ve sanayi devriminin olumsuz etkileri bunlar. Sevgili kardeşlerim, sanayi devriminden sonra bir de olumsuz olarak gördüğümüz Fransız ihtilaline de bir göz atalım sizlerle beraber.
Bu Fransız ihtilali yok mu? Fransa'da Bastille hapishanesinin yakılması sonucunda ortaya çıkan ihtilal hareketi. Peki neden ortaya çıktı? Kardeşlerim, yedi yıl savaşları denilen İngiltere ile Fransa arasındaki sömürge kavgası bakın kanlı bitmişti. yedi yıl savaşlarını kaybeden Fransa, yedi yıl savaşlarını kazanan İngiltere olmuştu. İngiltere kazansa da kardeşlerim ekonomik sıkıntılarını gidermek için Amerika kıtasındaki on üç kolonisine vergi yükünü yükleyince o koloniler Philadelphia kongrelerinde bir araya gelecek, George Washington'ı başlarına koyacak ve bağımsızlığa doğru Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasına doğru koşacaklar. yedi yıl savaşlarını kaybeden Fransa'da kral bozulan ekonomisini tekrardan düzenleyebilmek için halkın sırtına vergiler yükleyecek ve halk artık yeter diyecek. Ve Fransız ihtilali ortaya çıkacak. yedi yıl savaşları öyle savaşlar ki dikkat ederseniz İngiltere ile Fransa arasında yaşanmış ve iki tane önemli gelişmeyi beraberinde getirmiş. Bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulması, diğeri de kardeşlerim tabii ki Fransız ihtilali olmuş. Fransız ihtilali, kralın bozulan ekonomiyi düzeltmek için halkın sırtına ağır vergiler yüklemesi, soyluların yük lüks içerisinde yaşaması ve garibanın, fakirin açlık ve sefalet içerisinde olması. Ekmek, ekmek diye sokaklarda gezerken fakir, soylu ekmek bulamıyorlarsa niye paste yemiyorlar ki diye düşünüyor kardeşlerim. Paste, makarna ekmekten daha ucuzmuş o dönemde. O yüzden de kardeşlerim kraliçe böyle ifade etmiş. Ekmek bulamıyorlarsa paste yesinler diyerek kardeşlerim kendilerini avutmuşlar. Peki Fransız halkının Amerika'daki Cumhuriyet ve İngiltere'deki meşrutiyet rejimlerinden etkilenmesi. Hele aydınlar yok mu aydınlar? Bayılıyorum şu Fransa'daki aydınlara. Montesquieu, Voltaire, Jean-Jacques Rousseau. Bak Mustafa Kemal de bunların eserlerini okuyacak. Mustafa Kemal de bunlardan beslenecek. Laiklik, cumhuriyetçilik, kardeşlerim halkçılık, eşitlik prensipleri hep buradan gelecek işte. Özellikle kardeşlerim bu aydınlarımız halkı demokrasi yolunda kardeşlerim geliştirmeye başlıyor. Halkı demokrasi yolunda dolduruyor. Fransız kralına karşı kardeşlerim halkı iyice donatı veriyor. Ve halk da artık harekete geçiyor. Bastille hapishanesinin yakılmasıyla birlikte Fransa'da bin yedi yüz seksen dokuzda ihtilal başlıyor. Kardeşlerim bu büyük bir ihtilal, büyük bir deprem. Dünya üzerinde büyük bir etkiye sahip olan deprem. Zaten ondan sonra artçı depremler ortaya çıkacak otuz kırk sekiz gibi ihtilallerle. Sevgili kardeşlerim, Fransız ihtilali sonucunda özgürlük, eşitlik, demokrasi, insan hakları gibi kavramlar dünya üzerine yayılmaya başlıyor.
Aynı zamanda demokrasi düşüncesi ortaya çıkıyor. Kardeşlerim, demokrasi, demokratik yönetimler. Ve Fransa'da derebeylik sistemi bitiyor kardeşlerim Fransız ihtilaliyle. Aynı zamanda milliyetçilik, ulusçuluk denilen bir akım dünya üzerine yayılmaya başlıyor. İşte Osmanlı'yı olumsuz etkileyen nokta bu. Osmanlı Devleti gibi imparatorluklar bu akımdan etkilenecekler. Çünkü milliyetçilik diyor ki her ulus kendi bağımsız devletini ne yapabilir? Kurabilir diyor. Her ulus kendi bağımsız devletini kurabilir. Kardeşlerim, kulaklara bunu fısıldacık, fısıldadıkça uluslar yavaş yavaş devletlere karşı baş kaldırmaya başlıyorlar. Mesela Osmanlı Devleti hatırlayın, ilk isyan eden Sırplar ama ilk bağımsız olan kardeşlerim Rumlar oldular değil mi? Sırplar, Rumlar, Karadağlılar, Romanyalılar, Bulgarlar, Arnavutlar, Araplar. Hepsi milliyetçilikten etkilenerek hareket ettiler. Bu milliyetçilik öyle bir akımdı ki Birinci Dünya Savaşı'nda bile peşimizi bırakmadı kardeşlerim. Bizi olumsuz yönde etkiledi. Hicaz, Yemen'de Arap milliyetçiliğiyle birlikte Mekke emirimiz Şerif Hüseyin bizi sırtımızdan vuracak. Kafkasya cephesinde on binlerce askerimiz kardeşlerim donarak şehit olacak. O yüzden dikkat ediniz, milliyetçilik uzun süre bizi etkisi altında bırakacak. Sevgili kardeşlerim, milliyetçilik bana olumsuz yaradı. Tabii olumlu tarafı da var Fransız ihtilalinin. Mesela demokratikleşme, demokrasi kavramları Osmanlı aydınları tarafından şöyle bir alınıyor. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet gibi adımlar ne yapılıyor? Atılıveriyor. Sevgili kardeşlerim, laik devlet düzeni, laik hukuk sistemi, özellikle bunlar ortaya çıkıyor ve yeni çağ bitiyor. Hangi çağ başlıyor? Yakın çağ başlıyor. Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti'ne iki yönlü etkisi var. Bir, olumsuz etki, milliyetçilik akımıyla birlikte. İki, olumlu etki, demokratikleşme, Osmanlı aydınlarının etkilenmesi, Tanzimat, Islahat, birinci Meşrutiyet'in ilanında bakın bu etki kardeşlerim önde olacak. Sevgili kardeşlerim, Fransız ihtilali de olumsuz yönde etkilemiş bizi, gördünüz değil mi? Yani coğrafi keşifler, Rönesans, Fransız ihtilali kardeşlerim olumsuz yönde etkiliyor. Reform hareketleri bizim için olumlu. Bize herhangi bir etkisi yok. Sevgili kardeşlerim, şimdi sizleri Viyana'ya götüreyim mi? Avrupa'da restorasyon döneminin başladığı bir kongreden bahsetmek istiyorum. Avrupa'da restorasyon dönemini başlatacak ve Navarin olayına kadar bin sekiz yüz yirmi yediye kadar Avrupa restore olmaya çalışacak. Viyana Kongresi, Navarin olayı arası Avrupa'da restorasyon süreci dönemi olarak geçecek. Tabi Viyana'da ev sahipliğini kardeşlerim Avusturya Başbakanı Clemens von Metternich tarafından yapılıyor. Viyana Kongresi'ni toplayan adam Metternich dediğimiz bu adam. Metternich kralları toplamış etrafına. Eee Fransız ihtilalinin de o milliyetçilik akımına birilerinin dur demesi gerekiyor diyor Metternich. Gelin buraya arkadaşlar, imparatorluklar gelin buraya, el ele tutuşup yemin edelim sizlerle diyor Metternich. Viyana Kongresi. Osmanlı Devleti'ni de davet etmişler aslında ama Osmanlı Devleti kendileri lehinde bir karar çıkmayacağını çok iyi bildiği için gitmeyi lüzum görmemiş. Bu yüzden de katılmamış. Avrupalı devletleri şimdi çekemem ben demiş Osmanlı. Viyana Kongresi adını verdiğimiz kardeşlerim kongrede kurulacak yeni düzen, Avrupa'nın yeni düzeninden bahsedilirken özellikle Metternich denilen bu adam kralların elinden tutup bir yemin ediyor. Diyor ki Fransız ihtilaline hep birlikte karşı koyacağız. Fransız ihtilalinin milliyetçilik akımına karşı geleceğiz. Nerede bir imparatorluk, nerede bir devlet bundan etkilenirse hemen onun yanında yer alacağız diyor. Ne güzel de söylüyor valla. Ağzı bal yesin bu Metternich'in. Biz çok seviniyoruz tabii Osmanlı olarak. Niye? Çünkü milliyetçilik bizi etkileyebilir. İmparatorluğuz, Avrupalı devletler görüyor musun? Yemin ediyorlar etkilenin yanında olacağız diye. Ama olacaklar mı kardeşlerim? Olmayacaklar tabii değil mi? Metternich denilen bu adam yemin edecek. Diyecek ki merak etmeyin. Milliyetçilikten etkilenenin yanında olacağız. İmparatorlukların yanında olacağız. Fransız ihtilalinin karşısında olacağız dese de gelip Osmanlı'daki Yunan isyanına destek olacaklar kardeşlerim. Hatta biz bunu anlatırken dağılma dönemi videosunda çifte standart dedik. Kendilerine gelince milliyetçiliğe hayır, Osmanlı Devleti'ne gelince milliyetçiliğin altını körükleyiverecekler. Sevgili kardeşlerim, özellikle Metternich yemini bakın böylece tutmayacak. Havada asılı kalacak. Peki özellikle bu yemin, milliyetçiliğe karşı olma yemini kardeşlerim Osmanlı'ya gelince bozuluverecek. Yunan isyanının yanında yer alıp Navarin'de donanmamızı yakacaklar bunlar. Ve böylece Avrupa'da restorasyon dönemi kardeşlerim sona ermiş olacak. bin sekiz yüz otuz ihtilalleriyle zaten Metternich yemini, Metternich sistemi tamamen çökecek. Viyana Kongresi'nde şark meselesi ve hasta adam tabirleri de geçiyor. Rusya, Çarlık Rusyası kardeşlerim özellikle gelip İngiltere'ye diyor ki şark meselesi ne olacak? Hasta adama vuralım neşteri gitsin. İngiltere'de diyor ki yapma Rusyacığım, hasta adamı öldürmektense neden iyileştirmeyi düşünmüyoruz diyor. Bu konuşmada Viyana Kongresi'nde kardeşlerim geçiyor.
Viyana Kongresi ve Metternich sistemi. Kardeşlerim bizimle alakalı olduğu için dikkat etmekte fayda var. Şimdi geldik bin sekiz yüz otuz ihtilaline. Kardeşlerim, Fransa Kralı, özellikle Fransa Kralı anayasayı rafa kaldırmaya kalkmış. Fransa Kralı özgürlükleri kısıtlamaya kalkmaya kalkmış. Fransa Kralı kardeşlerim özellikle meclisin yetkilerini köreltmeye kalkmış. Fransa Kralı eski mutlak monarşik düzeni özlüyor galiba. Ama halk bin sekiz yüz otuzda buna hayır demiş. Fransa Kralı'na karşı baş kaldırmışlar ve onuncu Charles'in Philip'i kardeşlerim başa geçirmişler. Halk bin sekiz yüz otuz ihtilalini çıkarmış. Sevgili kardeşlerim, bin sekiz yüz otuz ihtilaliyle birlikte Fransız ihtilalinin yaydığı o fikir akımları tekrardan yayılıvermiş. Yani milliyetçilik tazelenmiş, demokrasi, eşitlik, insan hakları, laiklik bunlar tekrardan yinelenip durmuş. Sonra da kardeşlerim bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilali çıkmış. Ah o bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilali. Bu da işçi ihtilali olarak geçiyor. Niye? Başa geçen Philip işçilerin haklarını kardeşlerim yontmaya başlamış. İşçileri ezmeye başlamış ve Philip'e karşı kardeşlerim harekete geçmiş işçiler ayaklanmışlar. Bu da bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilali olarak geçer. bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri kardeşlerim Fransız ihtilalinin yaydığı fikirleri tekrardan yenileyen, tazeleyen ihtilaller olmuş. O zaman dikkat et, sendeki Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda değil mi? otuz ihtilalinden etkilenmiş mi? Evet. Sendeki Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı kırk sekiz ihtilalinden etkilenmiş mi? Evet. Görüyorsunuz değil mi? Tarihsel olarak da bunlara dikkat etmek lazım. Sevgili kardeşlerim, Avrupa tarihi adını verdiğimiz tarihi sizlerle beraber ne yapmış olduk böylece? Halletmiş olduk. Bu kadar basit işte Avrupa tarihi. Aman ha, başta da söylediğim gibi çok detaya girme, sadece Türk tarihine olan etkilerine dikkat et. Türk tarihine olan etkilerinden soru gelecek çünkü. Yoksa detaya girersen Avrupa tarihinden çıkamazsın. Hadi bakalım kardeşlerim, Avrupa tarihini de kenara atmış bulunmaktayız sizlerle beraber. Sizleri şimdi çok güzel bir konuya doğru götüreceğim. Trablusgarp'a gidiyoruz. Hadi diğer videoda Trablusgarp Savaşı'nda buluşmak üzere.